Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Hemen oyunumuza başlayalım. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirim açarak hangi video geldiğini görebilirsiniz. Videomuza başladık. Arkadaşlar Niso Kolok abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar Owen Zeynep B S'ye de olun. Yusuf Öner'e de olmayı unutmayın. Bir de İsmail Efe Olmaz'a. Ah be, öldük. Arkadaşlar bu videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup ve like atmayı unutmayın. Bildirimleri açarak ben dedim siz bunu çok sevdiniz. Of of of. Benim kilim çaldı ya. Öldük. Arkadaşlar arkadan ses gelirse çok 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 özür dilerim. Şimdiden söylemesi benden. Değil mi Piper? Arkadaşlar siz de abone olmayı unutmayın. Gol. Gol attık biz, gol gol. Arkadaşlar siz Brawl Stars oynuyor musunuz? İzninizle söyleyin. Birlikte oynayalım. Alın. Ben öleceğim. Aynen ve bitmedi. Kaç kişilerdi? İki kişilerdi, alamadılar. Top bende. İnternet. Arkadaşlar internet çekmiyor, kusuruma bakmayın. Beleş gol. Ölüyorduk. Ama attık yine de golümüzü. Bakalım arkadaşlar Brawl Pass'ta ne geliyormuş. Ödüllerden bakalım. Savaş kutusu ve büyük kutusu. O zaman savaş topu görevlerini yaparım arkadaşlar. Tekrar söyleyeyim. Arkadan ses gelirse şimdiden özürümü dileyim ben. Arkadaşlar akşam vaktim olursa inşallah video atacağım. Evet. Laskopat T R Pro. Oo, El Primo'cum yapma. Top bende. Kim geliyor? Gol geliyor. Arkadaşlar idinizi söyleyip aşağıdan yorumlar açıksa eğer ben de sizle birlikte oynarım. Hatta kulübümüzde göstereyim bu oyun bitince. Katılmayı unutmayın. Arkadaşlar ben duvar kağıdımı değiştirdim kanalımın.
Hadi gol. Hop. Oh be. Oh. Öldük ya. Arkadaşlar tekrar söyleyeyim, kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Benim açarak hangi videoda geldiğini görebilirsiniz. İnternetçiyim. Şimdi yapma arkadaşlar. İnternet çok iyi çekmiyor. Kusuruma bakmayın. Arkadaşlar arkadan da ses geliyorsa çok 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 özür dilerim. Hop aldım, evet. Güzel. Gol. Gol attık. Gol. Ve güzel gidiyoruz. Arkadaşlar kulübümüze katılmayı unutmayın. Kıdemli hediyemiz dört yüz kupa üstü geliyorlar. Ben bin altı yüz kupa oldum. Şimdi prova alalım. Brock, Brock, Brock. Hemen videomuza devam edelim. Arkadaşlar yorumlara açıksa hangi şey takımlı olduğunuzu kalplerini yazmayı unutmayın. İşte göndermeyi unutmayın. Çok karıştırdım arkadaşlar, özür dilerim. Hadi ya, hadi bu maçı da yenelim. Görevlerimiz tamamlansın. Güzel gidiyoruz. Hadi at. Ya buna gelmesin. Al Jesse, onu Jesse ve şey Gale. Güzel oynadınız. Arkadaşlar hesaplaşmanın drone map'i gelirse beğenirsem karakter değiştirme gelsin mi yorumlara yazmayı unutmayın. Açıksa eğer. Öldük. Öldük. Ölmeyelim. Arkadaşlar arkadan ses gelirse çok özür dilerim. Hadi. Bu maç bizim. Bu maç bizim. Takımca iyi oynuyoruz. O öldü Barley'e. Ne dedim? Arkadaşlar bugün ana hesabıma Pam çıkardım. Kuzenim Zeynep de Byron çıkarmış. İkimiz de büyük kutudan çıkardık. Gol! Güzel şık gol de benden geliyor. Ulti. Oh güzel. Haydi atın takımım. Haydi atın takımım. Arkadaşlar görevleri yapıp güzel derken attı golü. Ben tekrardan oynayabilirim ya. Belki. Devam edelim. Brock senle mi? Devam ki o zaman. Brawl Stars sevenler arkadaşlar yorumlara yazmayı unutmasın. Yenmeye çalışalım hadi.
Arkadaş, arkadaşlar arkadan ses gelirse tekrardan özür dilerim çünkü ses geliyor diye düşünüyorum. O yüzden benim bu dediklerime kusurunuza bak. Nita selamun aleyküm dedim. O da bana aleyküm selam dedi. Onlara da bir selamun aleyküm demem lazım. Selamun aleyküm Roza. Bu maçı yenip görevlerimizi tamamlayalım. Lay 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 Brock. Lay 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 Brock. Lay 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 Brock. Lay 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 Penny. Lay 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 Penny. Niye ölüyorsunuz ya? Atın. Gol. Penny. Ben iki sıfır sandım arkadaşlar. Ama değilmiş. Adam tek kişi ne şov yaptı. İnterneti çektiği yere geldim. Dün Betül'e video geldi arkadaşlar. Evet hadi. Şu önüne geçeyim de gol benim olsun. At gol benim olmadı ama. Andre attı. Ve birinci görevimiz tamamlandı arkadaşlar. Savaş kutumuzu açalım. Bir şey çıkmayacak. Ya tabii bir şey çıkmıyor. Bakalım dört yüzlük ne görev var. Tıs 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 tıs. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şöyle sesimizi de açalım. Oo, iki yüz var. Tek hesaplaşmada görev. Sesini de açtım. Artık görev yapmaya çalışalım. Sonra videomuzu sonlandırırız zaten. Selamun aleyküm. Helin. Mortis. Abo, lu yapma. Öldük arkadaşlar, artık bu videoda yapamayacağız. Tekrar söyleyeyim arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bildirim açarak hangi videoda geldiğini görebilirsiniz. Bay bay, evde kal Türkiye.